Mehmet Esin geliyor. Merhaba, buyurun. Hoş geldiniz Mehmet Esin. Siz nereden böyle?
Hoş bulduk. Ben Batman'dan katılıyorum yarışmaya.
O Urfa, Batman, bir önceki yarışmada da Urfa'dan geliyordu.
Hı.
Batmanlı mısınız?
Hı, Batmanlıyım.
Orada doğumlu yani.
Orada doğumluyum. İstanbul'da büyüdüm. Kütahya'da üniversite okuyorum. Üçüncü sınıf tarih.
Dumlupınar Üniversitesi'nde.
Hı.
Hangi bölüm?
Tarih.
Yarışmaya niye katıldınız?
Yarışmaya niye katıldım?
Para kazanmak için katıldım.
Paradan ziyade kendimi kanıtlamak için katıldım yarışmaya.
Kiminle geldiniz yarışmaya?
Annem ve babamın yokluğunda ablamla ve kuzenimle geldim. Öldü.
Anneniz, babanız hayatta değiller mi?
Hı. Vefat etti. Babam doksan üçte, annem de geçen sene vefat etti.
Kaç kardeşsiniz?
dokuz.
Duydunuz değil mi seyirciler?
<laughs>
Yani biraz hayretle karşıladılar.
Evet.
Dokuz kardeşiniz de yaşıyor, anneniz babanız yok anladığım kadarıyla.
Evet.
Zor olsa gerek Mehmet.
Zor, evet, çok zorluklar çektik ama üstesinden gelmesini de bildik Allah. Yani ta annem yani bizi o şeye getirmedi ta geçen seneye kadar. Annemin öldükten sonra bizi biraz bocalama dönemine girdik ama toparlandık. Biraz da hani sonuçta hani biraz doğulu olunca yani okuma oranı düşük. Evde kimse okumamış. Üniversite okuyan tek kişi benim ailede. Yaşıyorum.
Dokuz kardeş olunca da biraz zor oluyor aile içinde.
Ha, zor oluyor yani, birisine ayakkabı alırsın, diğerinin gömleği olmaz.
Hangi birini üniversiteye göndersin, hangi birini okutsun?
Gömlek olur, pantolon olmaz. Yani aha.
Doğru söylüyorsunuz. Peki kiminle geldiniz diye bir daha sorayım.
Ablam ve kuzenimle geldim.
Ablanız ve kuzeniniz, onlara merhaba diyelim. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun.
İsminizi alayım önce.
Halide Esin.
Halide, siz ne yapıyorsunuz?
Çalışıyorum.
Siz okumadınız öyle mi?
Okumadım.
Mehmet dokuz kardeşiz ama bir tek ben okuyorum dedi.
Evet.
Nerede çalışıyorsunuz Halide?
Bir tekstil çalışıyorum.
Aileye bakan siz misiniz yoksa çalışan başkaları da var mı?
Var.
E güzel, güzel. Siz kuzen galiba.
Merhaba Kenan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Ben de iyiyim, teşekkürler. Ee, öğrenciyim ben, İsmim Erdal.
Siz
Ee, aslen Vanlıyım ben.
Van'da mı yaşıyorsunuz?
Ama yok, ben İstanbul'da yaşıyorum, okuyorum burada.
Bu deprem sırasında
Ee, deprem sırasında ben e, ailemin yanındaydım. Ya orayı ziya ha, ziyaret etmiştim öyle bir haftalığına.
Van'daydınız yani. O zaman büyük geçmiş olsun diyelim size.
Ee, teşekkürler, çok sağ olun.
Nasıl durum şimdi, biraz toparlanıyor mu?
Ya şimdi yavaş yavaş toparlanma sürecine girdik diyebilirim.
Umarım ki kısa sürede toparlanılır çünkü hakikaten televizyonu seyredemiyorum artık ben.
Evet, doğru.
Yani o karlar, kışlar, kıyamet
Ya tabii soğukta zor oluyor. Van'ın soğuğu da biraz şeydir, serttir.
biraz gücüme gidiyor.
Zor oluyor tabii.
Allah kolaylık versin.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Size, ailenize ve depremde yani bu felaketi yaşayan bütün yurttaşlarımıza diyelim.
Teşekkürler, sağ olun.
Peki yarışmaya katılma fikri nereden çıktı?
Fikri nereden çıktı? Ee, bunun oyununu oynuyordum bilgisayarda. Hani bu bir milyon versiyonu çıktığında haberim yoktu. Sonradan orada yorumlara baktım. İşte yorumlar varken böyle bir yarışma olmuş. Başvurdum işte. Bir baktım çağırdılar hani iki ay önce falan oldu yani iki ay geçti. Bu buraya üçüncü gelişim, bunu da söyleyeyim <laughs> artık. Öyle.
Yani bir bakıyorlar, ediyorlar değil mi?
Hı.
Yani yarışmaya katılanlar da genellikle sorulan sorulara cevap verenler oluyor.
Hı.
Siz kırk soru soruyorlar anladığım kadarıyla.
otuz sekiz tanesine doğru cevap verdim.
kırktan otuz sekizine doğru cevap verdiniz.
Evet.
Bravo. Bakalım burada ne olacak?
Kısmet. <laughs> Başlayalım.
Yarışmaya başlayalım mı? Yarışma başlıyor. Mehmet Esin'in ilk sorusu. Asker uğurlamasında tekrarlanan coşku cümlesi hangisidir? A. En büyük asker bizim asker. B. Yaylalar yaylalar. C. O şimdi asker. D. Gel tezkere.
A. En büyük asker, bizim asker son kararım.
İkinci soru. Hangisi neredeyse yağmur yağacak anlamında kullanılır? A. Fırtına öncesi sessizlik. B. Havanın gözü yaşlı. C. Havada bulut yok. D. Gök delindi. Neredeyse yağmur yağacak.
B. Havanın gözü yaşlı, son kararım. Rahatladım.
Üçüncü soru geliyor. Adıyla anılan kumaşı, anahtarı ve sicimi bulunan ülke hangisidir? A. İngiltere, B. Fransa, C. Çin, D. Hindistan.
D. Hindistan son kararım. Hint kumaşı.
İngiliz anahtarı, İngiliz sicimi, İngiliz kumaşı. Üzüldüm Mehmet Esin.
Vallahi ben de üzüldüm de yani Hindistan Hint kumaşı deyince aklıma direkt Hindistan geldi.
Hindistan kumaşı,
Hint kumaşı deyince aklıma orası geldi.
Hint kumaşı var da Hint sicimi var mı? Hint anahtarı var mı? İngiliz anahtarını biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum. Biraz acele ettim galiba.
Jokerleriniz de vardı.
Hı.
Sağlık olsun.
Sağ ol.
Bin lira. Hmm. Buyurun.
Teşekkür ederim.